İkinci soru, bu tıp tahsili yapmada çok kadavra, kemik ile çalışma yapılıyor. Bunun için bazen mezarlar yarılıyor. Etleri dökülmüş kemikler çıkarılıyor ve bunların üzerinde çalışma oluyor. Bu meselenin ehemmiyeti esasen İslam'ın insana çok değer vermesi açısındandır. Cenab-ı Hak insanın dirisine ve ölüsüne ehemmiyet vermiştir. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ. Allah kasemle anlatır. İnsan oğlunu en mükerrem, en müşerref yarattım bendir. Allah Resulü buyurur ki, insanın ölüsü dirisi gibidir. Ölüsüne eziyet, dirisine eziyet gibidir. Sahih hadistir bu. Bu noktadan hareket ederek İslam fukahası bir Müslüman cenazeye dahi saygılı olurlar, hürmet ederler. Bir insan olarak hürmet ederler. Çünkü o insanda Cenab-ı Hakk'a ait manaları aksettiren bir ayna vardır. İnsan cami bir aynadır. Bütün avalim pünhandır insanda. Ruhuna refakat etmiş ve Cenab-ı Hakk'ın bütün kenzi mahfi isimlerine, sıfatlarına aynadarlık yapmış bir insanı herhangi bir hayvanın cenazesi gibi bir tahtanın üzerine koyup götürüp atamazsınız. Allah'a aynadarlık yapan bu abide karşısında herkes eğer caiz olsa secdeye kapanması, tazim durması gerekir. Onun için cenaze giderken fakih, cenaze giderken onun önünde değil, eğer duruyorsanız, oturuyorsanız o sizi geçeceği ana kadar ayağa kalkın. Onunla yürüyorsanız o kabirde yere konacağı ana kadar da oturmayınız demektedir. Bunlar dinimizin emirleri. İnsana çok ciddi saygı vardır. Ölüsünü o kadar saygıyla, dirisini de o kadar saygıyla ele alır. Yine bu saygı açısından yürüyerek derler ki, birisinin mesela bir elmasını yutmuş olsa bir insan, bir ölse sonra, onun elmasını eğer varisleri istiyorlarsa ancak o zaman karnı yarılır, o elmas dışarıya çıkarılır. Yok, çok kıymetliyse, millete, memlekete faydası olacaktıysa şayet, ancak onu çıkarabilecek kadar bir yarık açılır ve o delikten çıkarılıverir. Bunları çoğaltmak mümkündür. İslam, cenazeye karşı dahi ne kadar saygılı olduğu mevzunda çıkarmak mümkündür. Hatta fukaha, Hristiyan ve Yahudi mezarlarını, maşatlıkları dahi düzleme, tesviye etme mevzuunda ihtilafa düşmüşlerdir. Onlara da bu hak yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Kim olursa olsun esasen insan olarak mükerremdir. Allah'a aynadarlık yapmaktadır. Ona ceza verecek de Allah'tır Celle Celaluhu. Hayatta senin karşına çıktığı zaman bir mücadele, bir mukatele, bir mücahedede sana düşen vazife vardır muhakkak. Fakat vefat ettikten sonra insandan intikam alınmaz. Binaenaleyh onu dahi bir insan olarak düşünmek lazım. Bir yönü budur. Bir yönüyle de biz Tıbbi çalışma yaparken, tıp sahasında gelişme kaydederken yine insanlık adına yapıyoruz. Hatta eskiler bir de hadis süsü vererek şu sözü söylemişlerdir. El ilmu ilman, ilmul abdan, ebdan ve ilmul edyan. İlmul ebdan ve ilmul edyan. İki çeşit ilim vardır. Bir beden ilmi, insanın fizyolojik durumuyla alakalı, cesediyle alakalanan bir ilim, bir de dinler ilmi vardır. İnsanın maddi manevi hayatını tanzim eder. Böyle bir ayrım yapmaya lüzum yoktur. Din öyle bir şeydir ki, insanın hem bedenini, hem ruhunu, hem dünyasını, hem ukbasını teminat altına almıştır. Tıp ilminin esasen insanlığa hizmet etmesi açısından İslam'da yeri büyüktür, ehemmiyeti büyüktür. Buna ben bir farz-ı kifaye desem ve bütün millet bunu terk ettiği zaman herkesin günahkar olacağını söylesem, dine aykırı bir şey söylememiş olacağım. Siz de böyle kabul edin. Bir taraftan bu ilmi inkişaf, beri tarafta insana hürmet meselesi bir araya gelince o zaman bir zaruret meselesi hasıl oluyor. Zaruret meselesi hasıl oluyor. Biz tıp tahsili yapma mecburiyetindeyiz. Bunun için de yanlışlara düşmeme maksadıyla insan kemikleri üzerinde araştırmamız gerekiyor. Mesela af buyurun, herhangi bir hayvanın kemikleri, iskeleti üzerinde araştırma yaparsak, insana uymayan bu hayvandan edindiğimiz malumatla yine insan üzerinde pratiğe ihtiyaç hasıl olacaktır. Yani ilk müdahalelerimizde, operasyonlarımızda belki bir kısım hatalar irtikap etmiş olacağız. Öyleyse insan üzerinde yapalım, görelim, insanın anatomisine tam vakıf olalım. Bu mevzudaki müdahalelerimizde yanlış yapmayalım. İnsanlığa hizmet meselesi olunca o zaman zaruret miktarı mahsurat mübah olur. Ben bid'at bir fetva söylemiyorum. Fetvasını bilemediğimiz meselelerde müracaat ettiğimiz İslam'ın değişmez bir prensibi var. Zaruretler mahsurlu olan şeyleri mubah kılar. İnsan açından ölmemek için ölmeyecek kadar af buyurun, hınzır eti de yiyebilir, şarap da içebilir ölmeyecek kadar. Bu umumi bir prensiptir. Zaruri şey mahsuratı mubah kılar. Kolun kırıldığı zaman sargıya, alçıya alınır. Su iktiza ettiği zaman, abdest almak icap ettiği zaman onu yıkamaya, ne altını ne de üstünü yıkamaya lüzum yoktur. Sadece meshedi verirsin, olur biter. O sargı açılsa düştü oradan, alsan yıkamadan yine bağlasan, yine üzerine mesh verirsin, olur biter. El verir ki yara iyi olmuş olmasın. Zaruri şeyler mahsurları mubah kılar. Bu prensipten yürüyerek hareket ediyoruz ve bunu yine ayrı bir prensibe bağlıyoruz. Zaruretler mubah olur ama mahsurlu şey miktarınca mubah olur. İşte bununla da bu meselenin fetvasını arz etmiş olacağım.
Kadavraya ihtiyacımız var. Kemiğe ihtiyacımız var bizim. İndel hace, emniyet açısından, adli tıp açısından otopsiye ihtiyacımız var bizim. Fakat bütün bunları veya tababetin gelişmesi açısından yine otopsiye ihtiyacımız var. Bütün bunları yapma zaruret miktarı olmalı. Mesela 5 tane talebe, bir tane kadavra üzerinde çalışmak suretiyle, bir iskelet üzerinde çalışmak suretiyle bu mevzudaki ihtiyaçlarını gidereceklerse şayet, herkesin teker teker birer tane iskelet çıkarması, nebbaş gibi mezarları yarması tecviz edilemez herhalde. Bir yerde masanın üstüne bir tane konmak suretiyle, staj talebelerinin bütününün 50-60'ının gelip onun üzerinde aynı ameliyeyi, tatbikatı yapmasıyla bu iş hasıl olacaksa, onlar tıp noktasında bir eksikliğe maruz kalmayacaklarsa şayet, efendim daha fazlasını talep etmek, fazla cenaze çıkarmak, fazla kadavraya, fazla kemiğe sahip olmak mahsurludur. Çünkü zaruret mahsurları mubah kılar ama zaruret miktarınca mahsur mubah kılınır. Hava alacağın kadar bir delik açarsın. Hava alacağım diye bütün menfezleri açmak o zaman ayrı mahsur tevlid eder. Bunu da bu kadarlıkla arz etmiş olayım. İslam'ın sabit prensiplerinin dışında da esasen bir şey söylemedim.